Satürn 8. evde. Bu yaşamın geç yaşlılık çağlarına kadar sürmesi için olumlu bir yerleşimdir. Ama Güneş'in olumlu bir konumda yerleşmesine bağlıdır. Evlilik ortağının kaybedilmesinden sonra ortaya çıkacak miras konuları ile bağdaşık sorunları gösterir. Aynı zamanda aileden birinin kaybından sonraki miras sorunlarına da işaret eder. 8. evdeki Satürn, kişinin yakasında bulunan kronik bir rahatsızlığın habercisidir. Mars'ın zararlı bir bakış açısı varsa babanın erken kaybını bildirir. Zararlı görünümler ile kişinin yoksul bir evlilik yapacağını veya evlilikten sonra parasal sorunlar ile karşılaşacağını belirtir. Yalnız evlilik aşk evliliği olacaktır.